Ya babamla tartıştık da. AKP'li babamla. Biraz cahildir yobazdır işte. Kafası basmaz. Şey diyor. Ruhen çıkamaz mı yani? Nedir yani? Bunu farklı bir şekilde çıkar falan filan diye bir masal inanmak istiyor ya ile beş vakit diyor da. Ruhen gitmiştir diyor. Peki o zaman başka yerden yakalayayım ben seni. Başka yerden gitmiştir. 50'yi 5'e düşürdü diyorsun dedim. Allah kitabında 3 emrederken 50 nereden çıkıyor? Allah kafasına göre kuralları mı değiştiriyor? Saçmalama, o her şeyi bilir. Yaptığını da yapacağını da yapacağını da seni yapacağını da yaptıklarını da her şeyi bilir. Tamam mı? 50 vakit diyorsun. Ama bu nedir? 50'yi 5'e düşürttük gösteriyorsun. Alakası yok. Sen 3'ü 5 yapıyorsun. Yalandan belli. Evet. Hikayedeki terslik nerede? 50 vakit yapsınlar. O da peygamber demiş ki ya konuşuyor orada. Farklı bir boyuttaki. Hadi diyelim, hadi Musa olayına uymadı diyelim. Hani astral bir seyahat yaptı yani, bir nasıl ruhen gitti diyelim yanına. Mesela, misal. O da ne kadar mümkün olabilir ya. Allah'ın gücü yeter gerçi. Onu yapmış olabilir. Doğru. O zaman ben bir ispat bulamadım ya burada o zaman. Bir önceki videoyu sileyim mi o zaman? O hikayeyi bir daha okuyalım o zaman. Astral bir seyahat mi yaptı? Yani ruhsal. Böyle o Rabbin katına çıkıp görüştü, konuştu falan. Bedensel mi? Astralse doğru olabilir o zaman. Ama yine de uyumuyor. Mantıksızlık var. Bir kere Rab indirdiği kitapta 3 emreden orada hikayede bir terslik var derken ben diyorum. Niye 50 desin arkadaşım? Rabbin dengesiz tutarsız bir mi? O mükemmel biri. <laughs> Kafasına göre 3 dediğini sonra ya vazgeçtim 50 olsun mu dedi yani. O dengesiz tutarsız bir değil ki, o mükemmel Allah'tır. Ben şahsen ikna olmadım ama babam evet bir açığımı yakaladı orada. <laughs> Astral bir seyahatse yine de doğru olamaz bence. Çünkü 50'yi nereden uyduruyorsun arkadaşım? Kendi kitabımda 300'den orada 50 istiyorum lan der mi? <laughs> Kitabında 3 emreden orada sana niye 50 desin peygamber ya da neyse işte. O olayda. Sonra orada ama kullar yapamazlar kullarım falan filan deyip pazarlık etmiş ki. Beşe düşürmüş falan filan. <laughs> Çocuk masalı gibi bir şey ya. Mantıklı gelmiyor bana. Bilmiyorum.
Kur'an'da 3 yazan 3 emredilen. 3'ü 5 yapmak için bir masal uydurmuşlar bence. Ben hala masal diyorum. Çünkü Musa'ya kendini göstermeyen, Musa'ya niye göstermiyor? O zaman gel ruhunu çekeyim şuradan astral bir seyahat yap bana bak o zaman derdi. Madem öyle bir şey olabiliyor. Musa'ya niye demedi? Musa da görmek istedi. Ya, terslik ters böyle kısa dağ şey ne derler, kısa devreler, sigorta atmalar durumlar çıkıyor. Yani gerçek ve yalan yan yana durmaz. Ama <laughs> olur. Astral seyahat mi yaptı? Doktor Strange gibi. Hı? <laughs> Musa'ya niye onu lütfetmedi o zaman? O peygamberi değil miydi? Evlat mı kayırıyor? Şey, evlat demişim. Peygamber mi kayırıyor? <laughs> Şimdi saçmalamıyorum şimdi ben de. Zaten Rab dilediğini yapar. O zaman sen dur sen şu astral bir seyahat yap bakayım işte ben buyum deyip gösterseydi orada. Niye göstermedi o zaman? Demek ki öyle bir olay yok mu? Astral seyahati niye ona yaptırmadı? Madem peygamber astral seyahat yapıp çıktı, 50 vakti 5 vakti düşürmeye çalıştı. Musa'ya niye öyle demedi o zaman? Orada da yapabilirdi Rab. Musa kendini gösterebilirdi. Sen niye yapmadı? Bir hikayede bir sigorta atmalık durumlar var yani. <laughs> Soru işaretleri oluşuyor. Ding, ding. Hı? Bir kere hadi her şeyi bir kenara bırak. Kendi indirdiği kitapta 3 vakit diyen sana niye 50 desin be adam? <laughs> Birdenbire. Çok mu kızdırdın? Ne yaptın? <laughs> 3 vakiti 50 vakit yapacaklar mı dedi birdenbire. Dengesiz, tutarsız davranır mı Tanrı? O mükemmeldir. Ne emrettiyse olur. Mantıksız yani. Evet, Miraç bence pedere rağmen ben diyorum benim peder evet. Rahip zaten peder ya. Yaşlarım Mesih Erdoğan ondan seviyor belki de. Kendisi de peder. <laughs> Peder diyoruz ya babaya. Neyse. Evet. Düzen de Hristiyan düzeni zaten. Evet, ki tatillerin bile pazar günü. <laughs> Babana da peder diyorsun zaten. <laughs> O da gidiyor Erdoğan'ı seçiyor işte, ne güzel değil mi? Hı. Sonra da açtı hepimizi atlıyor. <laughs> <laughs> Harika. Ne diyorduk? Toparlayayım dur. Ha, astral seyahat diyenlere diyeyim. Astral seyahat diyelim madem. Gerçekten böyle bir astral seyahat mümkünse Musa'yı niye yap? Musa'yı niye o anda senin dur senin ruhunu çıkarayım da yalnız şimdi bak bana falan demedi. Yani Rabbin peygamber mi kayırıyor? Ayet bu da anlattığım. Yani her ihtimalde beni görebilmen için demek birinin her anlamda görebilmesi için gerekli değişikliği bilen Rabbin demek ki. Ve o an öyle bir imkan yoktu demek ki. Şartlara göre görmesi imkansız olmasa niye peygamberini kırsın Rabbin ayette? Görmek istiyorum diyor, merak ediyorum diyor. O diyor daha göstereceğim. Ayet bu. Daha göstereceğim, dayanabilirse senden çıkıyor diyor. Niye onu astral seyahat yaptırmıyor o zaman sence? Demek ki astral veya lustral neyse. <laughs> Ne demekse işte. Şöyle bir <laughs> yaş vardı da o aklıma geldi. Astral veya maddesel yani demek ki Rabbin karşısında durulamıyor şu şartlarda. Diye anlamıyor musun ayet o zaman? Yani Rabbin onu o zaman tamam gel derdi. Astral bir seyahat yaptırdı, ruhunu alır çıkartırdı. Bak şimdi bak bana bakayım falan derdi. Şimdi bak bakalım böyle falan derdi. Demek ki beni bile zorluyor. Bilmediğim şeyler var. Bir dakika. Onu niye yapmadı o zaman? Ruhunu o an alıp gösterebilirdi. İstemedi. Peygamberi niye istedi o zaman? 3 vakti 50 yaptığımdan değil diye mi? <laughs> İstedi. Allah öyle tutarsız olabilir mi sence? 3 emrettiğine, kitabında 3 dediğini 50 yapar mı birden kafasına göre? Rastgele. Masalı çok andırıyor arkadaşlar. Ben şahsen ikna olmadım. Sizi bilmem. Miraç hikayesi biraz masalımsı ya. Musa niye o zaman? Musa'yı niye kırdı? Görmek istedi o kadar. Peygambercağız. <laughs> Niye onu kırdı o zaman? Hı? Astral seyahat yaptıysa Miraç olayında be Muhammed astral bir seyahat yaptı diyorsan o anda yaptırsaydı ya Doktor Strange kadar olamadı mı? Demek ki bilmediğimiz bir şeyler var orada arkadaşlar. Demek görmek imkansız. Bilinmeyen bir şey var orada. Şu yapımızda ruhu ya da bedenle onu göremiyoruz. Göremeyeceğiz şeklinde bir takdir edilme var demek ki. Yoksa astral seyahatse babamın dediği gibi, AKP'li babamın dediği gibi astral bir seyahat yaptırdıysa. Niye Musa'ya yaptırmadı o zaman? Astral ya da ruhsal ne olursan ol. Yani onun karşısında duramazsın. Demek olmuyor mu bu?
Bilmiyorum. Bilmeyen şeyler var. Şimdi ayete uymuyor yani hikaye. Ya Musa yeterince sevmiyordu o zaman. Öyle bir yorum <laughs> yapacaksın. Peygamberi daha çok seviyordu da karşısına astral bir seyahat yaptırdı diye düşüneceksin. O zaman Musa'cılar darılmaz mı? Musa darılmaz mı? Kırılmaz mı? Evlat kayırma gibi, peygamber kayırma gibi olmuyor mu bu? Neyse, yoruma açık. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hadi. Paylaşın düşüncelerinizi. Ama yok. Tehlikeli olabilir. Neyse paylaşma başarı. Ama fikir savaşı yapıyoruz burada. Gerçeği arıyoruz. Biz Allah'ın düşmanı değiliz. Biz gerçek İslam'ın peşindeyiz. Evet. Gerçeğin peşindeyiz. Mehdi, evet gerçeğin peşinde. Gerçek İslam'ın peşinde. O yobazları sevmez. Gerçeği arıyor Mehdi'nin gerçeği. Düşünelim. Tamam, madem bilinmeyen şeyler var diyelim. Belki mekan farkı. Dünya ortamında belki görmesi imkansızdı. Belki astral olarak görebiliyordu. Miraç olayı oldu gerçekten diyelim. Ama ilaveler oldu nereden belli? Çünkü Allah kendi kitabında 50 vakit emretmedi ki 3 vakit emretti. Orada 50'yi kim uyduruyor neresinden? Yani 50'yi 5'e düşürmüş göstermeye çalışma var orada. Halbuki 3'ü 5 yapma, tam tersi bir aldatma var. Aldatmayı da kim seçer? Şeytan. Dolayısıyla şeytani bilgi bu. Ben ikna olmadım. Yani Miraç konusunda ikna olmadım. Musa niye kayırsın? Muhammed'i neden kayırsın? Musa peygamber değil mi? Yani Musa'yı sevmiyor muydu yeterince? Kendisine bağlı biriydi, peygamberdi. Niye ona madem gösterme imkanı vardı, madem konuşulabiliyordu, astral seyahat falan diyorsun diyelim peder gibi. Benim peder gibi. Niye Musa'yı kayırdı o zaman? Bunun nedeni neydi? Hı? Ayetten bahsediyorsun sana, masaldan değil. Doktor Strange kadar bir şey mi yapamayacak Rabbin? O zaman ruhunu çıkartıp al bana bak ben buyum derdi. Ama böyle bir şey yapacağına daha kendini gösterdi, patlattı. Yani astral olarak da belki de imkansızdı. Farklı bir yaratılış gerekiyordu, anladın mı? Bilmediğimiz şeyler var derken bilmediğimiz belki de bu. Yani ne Muhammed ne de Musa onu göremez. Belki de. Tabii tam kesin konuşmuyoruz.
Belki de şartlara göre. Yoksa Musa'ya gösterirdi kendini. Kendi katında ya da dünyada. Astral bir seyahat yaptırır, ruhunu çıkartır böyle. Bak işte ben buyum derdi. Demek ki farklı bir yaratılış gerekiyor Rabbi görebilmek için. O işte burada sınırı aşmayalım. Zanlarda bulunmayalım. Bilmeyenler var. Ama Miraç Kur'an'a göre imkansız görünüyor. Musa'nın bayıldığı o ayete göre imkansız görünüyor. Hadi imkanlı diyelim, hayal gücünü kullandın, astral seyahat yaptırdı diye düşün. Mümkün olduğunu varsayalım. O zaman Musa'ya niye yaptırmadı? O anda çıkartıp ruhunu böyle kendini gösterebilirdi. Hadi bilinmeyenler var derken bunu diyoruz. Ya imkansız, o zaman ruhen de göremezsin. Belki de sadece ruh olarak göremiyorsun belki de. Bedene ihtiyacın var. Ha, ruh bir enerji çünkü. Göremez ki, ruh göremez ki. Tabii ya. <laughs> Hassasiyet benim masal. Ama ruh görüyor. Rüyayı nasıl görüyorsun o zaman? O derin konular. Düşünelim. Ama şekiller alemiyle kendisi farklı. Şekiller aleminde kayıtlı değil ki o yarattığı hiçbir şeye benzemez. O yüzden göremezsin. Aha. Şekiller alemi daha önce takdir edilmiş, yaratılmış şeylerin bir yansıması. Rüyalar işte. Ama orada Allah'ı görmen imkansız çünkü Allah yarattığım hiçbir şeye benzemem diyor. O yüzden göremezsin. İşte ruhsal seyahatte de görmüş olamaz. Şekiller aleminde bile göremez. Evet, bizzat gitmedikçe bedenen, ruhen imkansız. Miraç masalı. Evet. Yoksa Musa yapardı. Ruhsal olarak görmeyi mümkün olsaydı o ayetteki isteğini Musa kırmaz. O da peygamberiydi. Ruhunu alır, astral bir şekilde alır. Bak ben buyum derdi. Ama böyle olmadı. Neden? Düşün işte. Neden? Çünkü işte anlattığım şeyden. Çünkü yarattıklarının hiçbirine benzemiyor. Şekiller aleminde bile onu göremezsin. Ancak onun izniyle görebilirsin. Seni farklı bir yapıya kavuşturduğunda. Ruh sadece ruh bir enerjidir. Bedene ihtiyaç var görebilmesi için. Rüyasında gördüğün o başka. O şekiller alemi, yaratılmış şekiller alemi ayrı bir dünya. Tamam mı? Evet, bu kadar. Hoşçakalın.